Herkese merhaba. Bugün sizlere Asya ile birlikte Cremonia'nın EK61223 model kodlu hassas Tuşlu klavyesini, orgunu tanıtacağız.
Şöyle. Piyano. Org.
Asya size birazcık anlatacak şimdi. Değil mi Asya? Biz bunu internetten sipariş verdik Asya'nın piyano kursu için.
Evet.
Evet, biraz anlat istersen nasıl?
İlk önce şey almıştık. Bunun küçüğünü almıştık. Sonra onu beğenmedik.
Evet. Evet, sonra buna geçtik.
Geri sattık.
Evet, şöyle güzel uzaktan gösterelim.
Sonra ben ilk önce nasıl yapılıyor? Yani nasıl <laughs> söyleyemedim. Nasıl özellikleri neler falan onlardan bahsetmek istiyorum.
Onlardan bahsedelim. Evet.
İlk önce zaten burada on off düğmemiz var.
Açma kapama tuşlarımız var.
Şöyle açma kapama tuşlarımız var, söyleyemedim.
Evet, çok çok güzel bir ekranı var.
Şurada mesela evet yani.
Hemen ışıklı alttan aydınlatmalı bir ekranı var.
Evet.
Aynı zamanda klavyede hangi tuşa bastığınızı gösteren bir ekran bu.
Evet. Bakın şöyle. Bakın şöyle gösteriyor zaten.
Evet.
Biz o tuşa bastığımızda hemen basıyorum. Başka tuşa geliyor.
Mesela şöyle yapalım.
Başka tuşa falan geliyor.
Demoyu nasıl kapatıyorduk Asya'cığım?
Şuradan tekrar ona basıyoruz herhalde.
Tamam. Şimdi mesela biraz sesini kısalım.
Ha. Evet. Mesela kısıyor. Ben şunu göstermek istiyorum.
Sen mesela bir tuşa bassan önce.
Bakın. Mesela bir yaptım burada. Ama kapattım. Açtım. Tekrar en üst seviyeye çıkıyor ses. Yani o yüzden hiç şaşırmayın. <laughs>
Evet, burada Master Volume seçeneğini kısarsanız tamamen kısılabiliyor.
Evet.
Ya da
Biz bir yapalım, bir yapalım, bir.
arttırırsanız en yükseğe kadar çıkıyor. Mesela biz 1'de çalıyoruz. Gayet yüksek bir sesle geliyor.
Aynen.
Mesela şeyi göstereyim Asya. Hangi tuşa bastığımızı gösteriyor dedik ya. Sen bir tuşa bas.
Hangi, ne, şu.
Yok, hayır ya. Demoyu kapat.
Bu kendi gösteriyor.
Demoyu kapatır mısın? Klavyede bir tuşa bas. Bas.
Ha, evet, şöyle gösteriyor.
Basılı tut. Mesela hangi tuşa bastığımızı gösteriyor burada. Gibi gösteriyor.
Evet. Evet, öyle gösteriyor.
Evet, burada bizim daha çok
Şeyler var. Burada kullandığımız tuşlar var. Bu tuş ne diye soracak olursanız bu tuş da bakın böyle.
bu tuş ritim başlatma durdurma tuşu.
Evet, ritim geliyor. İşte gibi şeyler.
Evet, böyle bir tuş. Bu taraftaki klavyenin üzerindeki tuş takımı USB disk bağlayabiliyorsunuz buna.
Şurayı ben anlatmak istiyorum. Evet, yani bir şeylere bağlayacağınızda buradan kısıp yani bir şeye bağladığınızda bunu buradan şey yapıyorsunuz.
Evet, içerisine hazır ritimler koyabiliyorsunuz. Onları buradan yönetiyorsunuz. Yönetiyoruz.
Evet, kısıp açma falan buradan yapıyorsunuz.
Evet.
Bir şeye bağlamadığınızda zaten şuradan yardımcı oluyor size.
Evet, buradan aynı zamanda harici bir ses sistemine bağladığınızda da yine buradan açma kapama yapıyor.
Ben şu soruya takıldım.
Transpozu, tempoyu, ritim ayarlamalarını falan buradan yapabiliyorsunuz.
Şunların
Burada da size Hangi tuşların hangi ses çıkarttığını gösteren bir, evet, 0 0 0 ile 0 0 7 arasında tam 8 tane tuşta piyano sesleri var değişik tonlarda.
0 0 mesela piyanoymuş. Evet.
Evet.
Şimdi ben şu soruya takıldım. Hangisinin açma kapama onu değil.
Ses düğmesi mi?
Hangisinin ses düğmesi olduğunu nasıl anlayacağız? Master Vol yazacak.
Evet. Master Vol yazıyorsa bu klavyenin kendi şu iki yandaki hoparlörlerini kısıp açıyor.
Evet.
Değil mi? Bir de bu tarafı var. Burayı da anlat istersen.
Burayı ben daha çok bilmiyorum.
Burada da ritimlerimiz var Asya'cığım.
Şurayı falan çok bilmiyorum.
Burada da ritimlerimiz var. Az önce açtığın ritimde mesela ritim tekrar aç.
Şuraları hiç bilmiyorum mesela ben.
Mesela ritimleri aç mesela. Ritim çalıştır bir tane.
Şöyle bakalım.
Yok, az önce bir şey yaptın ya.
Ha, şuradan basıyoruz.
Evet, o kırmızı tuş işaretine bastın. Mesela şu an ekran Grand Piano.
Evet, şöyle şey çıkıyor.
Yani burada 0 0'da diyelim ki burada 25. tuşu seçtiğimizde bakın orada
Şey oluyor.
ses değişti.
Yani basabiliyoruz.
Evet.
Şöyle kapatıyorum gibi. 3'e bastığımızda ses geliyor.
Evet. Aynı zamanda demo şarkı var 3 tane.
2'ye bastığımızda da kendimiz böyle ezberlemiş oluyoruz zaten.
Evet.
Şöyle böyle kendi işte gibi gibi.
Bir şeyler yapıyor.
Onların, evet. Onların gösterdiği şarkıyı falan çalışıyoruz.
Şurada mesela sustain tuşu var. Bu aynı zamanda
Şunu kapatayım ben. Orada zaten bastıkça müziği veriyor o kendi.
evet, bas bakalım. Bunu bir çalar mısın Asya? Sana işte bir tuşlara bas.
Bilmiyorum ki.
Tamam. Diyelim ki bir de
İşte hiç çalamıyorum. Buradan çalabiliyorsun.
kendinin içinde müziği var yani. Bastık. Diyelim ki 0 0'ı seçtik.
Burada sanırım yükleyebiliyorduk. Müzik yükleyebiliyorduk değil mi?
Grand Piano. Evet.
Biz yaylada falan yapmıştık çünkü onu.
Mesela şu an piyano sesleri var. Mesela buradaki sustain tuşuna bastığımızda yankılanıyor bu sefer.
Ben burayı bilmiyorum.
Daha çok piyanoya yaklaşıyor. Biraz ses açalım.
Çok oldu. Şöyle yapalım.
Sustain kapalı iken.
Ha, bunu hatırladım. Bu böyle yankılı çıkıyordu. Sen söyledikten sonra hatırladım ama.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Şurayı bilmiyorum.
Burada da hafızaya aldığın şarkıları çalabiliyorsun.
<laughs> Yüklediğimiz çağ.
Değişik hafızalar var. Evet, hafızaya alabiliyorsun bunları. Hafızaya aldığında çalabiliyorsun. İşte diyelim ki 1 diyelim mesela.
Hı. Ha, çok güzelmiş ya.
Burada metronom sesimiz var. Metronom ritim tutmamıza yarıyor. Metronomu da buradan arttırıp azaltabiliyoruz.
Gibi.
Evet.
Anlam bu ne ya?
Gayet
<laughs>
güzel bir org. Biz bunu Casio almak için öğretmenimiz yönlendirdi bizi.
Aynen. Şurayı tanıtalım.
Bir dakika, bunu da anlatalım.
Tamam.
Casio'nun hassas tuşlu, 52 tuşlu klavyesini almamızı istediler bizden. Özellikle piyanonun alt kısmında tuşlarda şuranın olmasını istediler. Biz araştırdık. Herkes Casio almıştı ama bu çok daha uygun bir üründü. Sonuçta hevesiniz geçebilir, değil mi?
Biz Cremonia.
Hani çok başlarda hevesli olabilirsiniz. Daha sonra çalmayı istemeyebilirsiniz.
Evet yani
Çocuklarda böyle şeyler oluyor. Çok para vermeye gerek yok. Ceremonia'nın EK61223 kodlu 52 tuşlu klavyesi bu iş için birebir güzel bir ürün.
bence gayet güzel.
N11'den aldık. Beste Müzik'ten aldık. Mersin'de de Yamaha Müzik Merkezi var.
Tabii şu anda alamayacağımız için.
Evet, şimdi kapalı ama alabilirsiniz. Aynı zamanda Zuhal Müziğin satış noktası. Fiyatta da gayet yardımcı olur Serkan Bey size zaten. Evet, şu küçük baştaki iki tuşu anlat.
Şu mesela şöyle şunu göstermek istiyorum. Bu çok komik çünkü.
O vibrasyon ayarı sağdaki. Öbürü de
Sus be.
Rich Band'i.
<laughs> Şuranı bilmiyorum.
Daha çok bunu düğünlerde çalanlar kullanıyor Asya. Biraz daha böyle eksantrik sesler çıkartmak isteyenler çalıyor.
Şunu şey.
Biz çalmıyoruz tabii. Biz daha çok klasik müzik, güncel müzikler çalmaya çalıştığımız için Asya ile kullanmıyoruz o tuşu.
Evet.
Orgumuz böyle.
Yani komiklik yapmak istediğimizde falan.
Şöyle bir tutma kılıf şeyi var.
Evet. Ben şunu anlatmak istiyorum.
Nota tutucusu var.
Şöyle burada bizimki gibi şeyleri yoksa, böyle siyah yerleri, kare kare yerleri yoksa burada içi boşsa o zaman siz onları şunları koyamıyorsanız, notaları yani koyamıyorsanız o zaman bir deftere yapıştırıp koyun notaları.
Hı hı.
Zaten o onun için.
Evet.
Ama biz defter.
Evet, burada gayet güzel bir yer yapmışlar bu nota tutucu için.
Aynen. Zaten
Asya da çok severek kullanıyor orgunu.
şunun adı neydi ya? Unuttum bu markası.
Cremonia. Şöyle göstereyim.
Ceremonia'nın zaten içinde bu direkten geliyor.
Kendisi geliyor. Evet.
Hediye mi geliyor?
Hediye geliyor. Bir de arkasını göstereyim Asya.
Hediye.
Biraz kendine doğru çeker misin orgu?
Şöyle. Şöyle mi?
Şöyle arkasındaki çıkışları gösterelim. Gördüğünüz gibi USB çıkışı,
Hemen şuradan bağlama yerini falan gösterelim.
input ve output çıkışları var.
Burada bir yerden bir şeyleri bağlıyoruz ama
Bir adaptör ile beraber geliyor zaten. Kılıfı geliyor.
kılıfı da gayet güzel.
Yani gayet işinizi görecek bir ürün. Çocuklarınızın çok severek kullanacağı başarılı bir klavye.
Evet.
Hadi bari bir şey çal da kapatalım videoyu.
Bir dakika, nota mı?
Önce seslerini de ayarla istersen.
Yok, iyi bu.
Sustain'imizi de açalım. Sen seviyorsun onu. Evet. İlk denemenin günahı olmazmış Asya. Bir daha dene.
<laughs>
<laughs> Dene bakalım.
Uzun zamandır da çalmıyorum onu yani.
Evet, bu karantina bizi mahvetti.
Kurs da yok.
Her şeyi unuttuk.
Yani.
Şöyle göstereyim.
Ama ben de zaten hep şu DM şeyine alıştığım için hep ona basıyorum.
DM akorunu vuruyorsun yani re minör. Evet.
Evet.
Re, fa, la notası.
Sadece bunu <laughs> vuruyorum. Diğerleri bana zor geliyor yani.
Evet Asya, öğrenirsen piyano çalmayla ilgili de bir şeyler paylaşırız.
Bir sonraki videomuzda ben şöyle akorları göstereceğiz zaten. Akorları vurmayı öğreneceğiz. Böyle kısa akorlarımız var basamayanlar için. Bir de normal bütün akorlar var. Onları da göstereyim hemen şöyle.
Şöyle yan yana koyalım.
Şöyle. Bunların iki tanesini yapabiliriz.
Evet.
Aslında buna bakmadan da bunu böyle ikisini yaparak da yapabiliriz.
Evet, öğretmenimizin istediği aslında bu. Yani C için do, mi, sol tuşlarına basmamızı istiyor. Ama basamayanlar olursa C için sadece do, mi tuşuna basarak da aynı sesi elde edebilirsiniz demek istiyoruz.
Ama kısa yapı. Do mi
Bir sonraki videoda da böyle detaylı bir akor videosu sizin için çekeriz.
olacak.
Evet. İstersen bir İzmir'in dağlarını bir dene bir daha.
İzmir'in dağlarından çalayım. 23 Nisan geliyor çünkü.
Evet.
Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Görüşmek üzere.